Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep Halil'in düşmanıyla ortaklık yapacağını söyledikten sonra Halil deliye dönecek ve en son Zeynep'in ortağı konağa geldikten sonra Halil o kişiye gereken dersi verecek ve bundan sonra Zeynep her ne kadar Halil'in ihaleyi kazanmasını istemese de şimdilik Halil'e karşı bir şey yapmayacak. Fakat Tekin borç batağında olduğu için o kötü kişilerle anlaşma yapıp Halil'in ihaleyi kazanmaması için elinden geleni yapacak. Ve Halil en son ihaleyi kazanmadıktan sonra artık bütün suçu Zeynep'te bulacak. Ve her ne kadar Zeynep'i bu konuda suçlasa da ileriki bölümlerde bu kişinin Tekin olduğunu öğrendikten sonra Tekin'e gereken dersi verecek ve Zeynep'le konuşup ondan özür dileyecek ve gerekirse Zeynep'in istediği o imzayı da atacak ve Zeynep Halil'in o imzayı atmasıyla artık çok güçlü biri olacağını düşünse de sonradan Halil'in imzasını reddedecek ve o sözleşmeyi yırtıp atacak ve bundan sonra Halil'le konuşup onunla iyi olacağını söyleyecek ve Halil de bunları duyduktan sonra çok mutlu olacak ve yeni bölümlerde artık bu ikili birbirlerine güvenmeye başlayacak ve birbirlerine güvendikten sonra bütün zorlukların üstesinden gelecek. Fakat en son Halil kendisine bir düşman edinmişti ve o kişi büyük bir ihtimalle Zeynep'e zarar vermek isteyecek. Ve Zeynep'i kaçırdıktan sonra Halil'le konuşup ona istediğini yapmasını isteyecek. Ve Halil de Zeynep'in başına hiçbir şey gelmemesi için düşmanının istediklerini teker teker yapacak ve Zeynep bunları gördükçe Halil'e gün geçtikçe bağlanmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.